5. kazanım testinin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngede mevsim başlangıç tarihlerinden herhangi bir andaki iki farklı konumu verilmiş. Buna göre dünya bir konumundan iki konumuna geçerken aşağıdaki değişimlerden hangisi gerçekleşir diye bize soruyor. Şimdi bu konumları bir yerleştirirsek biz tarihlerini. Şurası 23 Eylül diye yerleştirmeye başlıyorduk. Burası 21 Aralık. Devam edelim. Mevsim başlangıç tarihi dediği için direkt bu tarihleri yazıyorum. Burası 21 Mart. Burası 21 Haziran. Şimdi bize şunu demek istiyor. 21 Haziran'dan 21 Aralık'a doğru giderken aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir diye bize soruyor. Hemen bakalım. P şehri ilkbahar mevsimini yaşar. P şehri kuzey yarımkürede. Şurada. R şehri ise güney yarımkürede. Şimdi buradan buraya giderken yaz, sonbahar, kış. Burada ilkbahar yok. İlkbahar şurada. Gitti bu. B, R şehrindeki cismin aynı saatte yapılan ölçümlerde zamanla gölge boyu uzar demiş. Hemen bakalım. Şimdi R şehri nerede demiştik? Güney yarımkürede. Şimdi burada biz kışı yaşıyoruz. Kıştan yaza doğru geleceğim ben. Demek ki burada ışık ışınlarının düşme açısı ne olacak? Artacak. O zaman gölge boyu kısalır. Çünkü ışık ışınları daha tepeden geliyor. Yani daha büyük açılarla düşüyor. Uzar değil kısalır olacak. Bu gitti. C, P şehrinde birim alana düşen güneş ışığı miktarı artar. Şimdi burada biz yazdayız. P çünkü kuzey yarımkürede. Yazdan kışa doğru gidiyorum. Burada birim yüzeye düşen enerji miktarı azalıyor. Çünkü havalar ne oluyor? Soğuyor. Miktar artmaz, azalır. D, R şehrinde güneş enerjisinden elde edilen elektrik enerjisi miktarı artar. Bakalım R burada kışı yaşıyordu. Kıştan ne yapacağız biz? İlkbahar, yaz. Yaza doğru gittiğimiz için ışık ışınlarının düşme açısı artacak. Birim yüzeyde daha fazla enerji bırakacak. Bu da daha fazla elektrik enerjisi elde etmemizi sağlar. Sonra cevabı bulduk. D şıkkı. 2. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngede mevsim başlangıç tarihlerinden herhangi bir andaki konum verilmiş. T, Y ile V noktaları ekvator çizgisi ile dönenceler üzerinde diye bize söylemiş. Yani bunlardan T yengeçte, Y oğlakta ve ekvator üzerinde. Buna göre hangileri doğrudur diye bize soruyor. Y şehrinde en uzun gündüz yaşanır diye bize söylemiş. Şimdi şu konuma baktığımızda bu mevsim başlangıç tarihi dediği için burada bu konum şurası 23 Eylül'dü. Şurası 21 Aralık.
21 Aralık'a göre yorum yapacağız biz. Y şehrinde en uzun gündüz yaşanır. Şimdi Y şehri Güney Yarımküre'de. Güney Yarımküre'de bu mevsimde yaz yaşanır. Yani güneşe bakan taraf aydınlanan toplam alan daha fazla, burası yaz. Ve bu belirtilen tarihte de Oğlak dönencesinde ışık ışınları dik açıyla düşüyor. Gölge sıfır oluyor. Ve bu tarih için biz Güney Yarımküre'de bulunan noktalarda en uzun gündüz yaşanır diyebiliriz. Tüm özellikleri bir sıralamış olduk birinci önermenin içerisinde. Bu doğru. 2. T şehrinde güneş ışınları tam öğle vaktinde dik açıyla düşer. T şimdi yengeç dönencesinde bu dik açıyla düştüğü yerin biz Y olduğunu zaten az önce söyledik. Bu ifade hatalı. Y olması gerekiyor dik düştüğü yer. Bu tarihten itibaren V şehrinde gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar demiş. Şimdi V şehri ekvator üzerinde. Ekvator üzerinde yılın tüm günleri 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanır. Yani gece ya da gündüz sürelerinde bir değişiklik olmaz. Yani gündüz uzalır ya da gece uzar diye bir şey söyleyemem. Bu ifade bu nedenle hatalı. Ne oldu burada? Sadece bir tane doğrumuz var. A şıkkı. 3. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları cisimlerin gölge boylarının oluşmasında etkilidir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi güneş ışınlarının düşme açısı arttıkça gölge boyu kısalır. Yani dik geldiğinde gölge sıfırdır. Yani gölge oluşmaz. Gölge boyu sıfır diyebiliriz. Bakalım güneş ışınlarının yeryüzü ile yaptığı açı büyüdükçe cisimlerin gölge boyu da büyür diyor. Hayır, gölge boyu azalır. Gitti. B. Güney yarımkürede 21 Mart tarihinden itibaren bir cismin gölge boyu kısalmaya başlar diyor. Şimdi 21 Mart tarihinden itibaren demiş. 21 Mart'tan nereye gideceğiz biz? 21 Haziran'a gideceğiz. 21 Haziran tarihinde Güney yarımkürede artık ne yaşanmaya başlar? Kış. Kış yaşanmaya başlıyorsa o zaman burada düşme açıları yavaş yavaş ne olur? Azalır. Şimdi düşme açısı azaldığına göre gölge boyu uzar, kısalmaz. Gitti. C'ye bakalım. Kuzey yarımkürede 23 Eylül tarihinden itibaren cismin gölge boyu uzamaya başlar diyor. Yazalım şuraya. 23 Eylül'de buraya koyalım. Hazır yerleştirmiş olalım. 23 Eylül'den nereye gideceğiz biz? 21 Aralık'a. Mevsim dönüşüm tarihlerini de yerleştirmiş olduk. Şimdi ne yapıyorum ben? Sonbahardan kışa doğru gidiyorum. Neresi demiş bana? Kuzey yarımküre demiş. Sonbahardan kışa doğru. Tamam. Şimdi burada gölge boyu nasıl değişir? Şimdi aynı şekilde burada da gölge boyu ne olacak? Buradaki ışık ışınlarının düşme açısı azaldığı için gölge boyu uzayacak. Burada bize ne demiş? Evet, gölge boyu uzar demiş. Doğruyu bulduk. Bir de D'ye bakalım ama emin olmak için.
Cisimlerin gölge boyları yaz aylarına yaklaştıkça artar. Hayır, yaz aylarına yaklaştıkça buradaki düşme açısı artıyor. Düşme açısı arttığı için gölge boyu küçülüyor. Tam dik gelirse gölge oluşmuyor. Yani gölge boyu sıfır oluyor diyebiliriz. Bu ifade hatalı. Cevaptan da emin olduk böylece C şıkkı. 4. Aydınlanan toplam alanın fazla olduğu yarımkürelerde yaz mevsimi yaşanır. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngede mevsim başlangıç tarihlerinden herhangi bir andaki iki farklı konum verilmiş. Buna göre verilen konumlarla ilgili aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi K konumuna baktığımızda kuzey yarımkürede toplam aydınlanan alan daha fazla. O zaman burada kuzey yarımküre için ben yaz, güney yarımküre için kış yaşanıyor diyebilirim. Diğer görsele baktığımızda bu sefer aydınlanan toplam alan güney yarımkürede daha fazla. O zaman burası için ben yaz, kuzey yarımkürede daha az, burası için kış diyebilirim. Hemen bakalım şıklarımıza. K konumunda iken kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. K konumu kuzey yarımküre yaz gitti. L konumundan güney yarımkürede geceler gündüzlerden daha kısadır. L konumunda biz yazı yaşıyoruz. Güney yarımkürede geceler gündüzlerden daha kısadır demiş. Doğru, daha kısa. Yazı yaşıyorsan sen gündüzler daha uzundur. Bulduk ama bir emin olalım. Diğerlerine de bir bakalım. C. K konumundan itibaren kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar diyor. Şimdi bu yaz mevsiminin başlangıç tarihi. Çünkü burada mevsim başlangıç tarihi demiş. Yani 21 Haziran. Bu tarihten sonra artık kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlayacak. Ama burada bize uzama demiş. Gitti. Yanlış. D. L konumunda ekvator çizgisi üzerinde bir noktada en uzun gece yaşanır. Ekvator üzerinde yıl içerisinde her gün gece ve gündüz birbirine eşit. Yani uzar, kısalır, daha uzun gündüz, daha uzun gece böyle bir şey söyleyemeyiz. Ekvator üzerindeki her yerde tüm yıl boyunca gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Gitti. O zaman cevaptan emin olduk, B şıkkı. Geçelim. 5. Dünya üzerindeki konumu bilinmeyen bir N şehrine ait yıllık sıcaklık değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen şehirle ilgili olarak aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi bu sıcaklık değişimlerine bakarak biz bu hangi aylarda yazı yaşıyor, hangi aylarda kışı yaşıyor diye bir yorum yapabiliriz. Tahmini bir yorum yapabiliriz. Şimdi bakalım sıcaklıklar dikkat ederseniz Haziran, Temmuz, Ağustos'ta azalmış. O zaman bu aylarda kışı yaşıyor. Şimdi ben bu aylarda yazı yaşıyorsam kuzey yarımkürede, bu da demek ki güney yarımkürede. O zaman bu noktanın yani N şehrinin güney yarımkürede bir yer olduğunu bulduk. Bakalım şıkları okuyalım. Kuzey yarımkürededir diyor. Hayır, biz güneyde olduğunu bulduk. 21 Haziran tarihinde en kısa gece yaşanır. 21 Haziran tarihinde burada en uzun gece yaşanır. Gitti.
23 Eylül tarihinden itibaren kış mevsimi yaşanmaya başlar diyor. Şimdi 23 Eylül tarihinden itibaren kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Bu da gitti. Bir cismin yıl içerisinde en büyük gölge boyu Ağustos ayında oluşur. Şimdi buradaki sıcaklık en azsa demek ki burada birim yüzeye düşen ışık ışını miktarı, enerji miktarı en azdır. Bu da ne demektir? En eğik açıyla geliyor demektir. En eğik açıyla geliyorsa o zaman gölge boyu da en uzundur. O zaman ben bu yorumu yapabilirim. 6. Peru'da 23 Eylül tarihinden itibaren geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Buna göre Peru'da sonbahar mevsimi aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanmaktadır diye bana sormuş. Şimdi 23 Eylül tarihinden itibaren geceler gündüzlere göre daha kısa kalıyormuş. Yani gündüzler gecelere göre daha uzunmuş. Hemen bakalım. Gündüzler daha uzunsa o zaman şunu düşünmem gerekiyor. 23 Eylül tarihi yazdım. 23 Eylül tarihinden 21 Aralık'a doğru gideceğim ben. Burada ne diyor bana? Gündüzler uzuyor diyor. O zaman yaza doğru gidiyorsun. Yaza doğru gidiyorsan o zaman Peru nerede olması gerekiyor? 21 Aralık'ta yaza doğru gidiyorsa Güney Yarımküre'de olması gerekiyor. O zaman Güney Yarımküre'ye göre yorumlayacağız. Sonbahar nerede yaşanıyor Güney Yarımküre'de? Ben Kuzey Yarımküre'de yaşıyorum. Ben ilkbaharı 21 Mart'ta yaşarken Güney Yarımküre burada sonbaharı yaşar. O zaman 21 Mart'ta bunlar sonbaharı yaşamaya başlayacak. Hemen bakalım 21 Mart'tan nereye kadar gideceğiz? 21 Haziran'a. Çünkü bu tarihte de artık orada kış yaşanmaya başlayacak. Yani şu aralıkta olması gerekiyor. 21 Mart 21 Haziran şurası. 7. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak iken en uzak olduğu tarih 4 Temmuz'dur. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihte yani 3 Ocak'ta Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanır. Ben Kuzey Yarımküre'de yaz yaşamıyorum. Kış yaşıyorum. Gitti. B. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarihte yani 4 Temmuz'da Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır. Hayır, bu tarihte ben Kuzey Yarımküre'de yaz yaşıyorum. Onlar kışı yaşıyor. Bu da gitti. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihte ülkemizde en uzun gündüz yaşanır. Burada en yakın olduğu tarih 3 Ocak. Benim en uzun gündüzü yaşadığım tarih 21 Haziran. Bu da yanlış. D. Dünyanın güneşe olan uzaklığının mevsimlerin oluşumunda etkisi yoktur. Evet, dünyanın bu güneşle arasındaki mesafenin mevsimlerin oluşumuyla herhangi bir alakası yok. Doğru.
8. Aşağıda 3 farklı şehrin 21 Haziran tarihinde gece ve gündüz sürelerini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi ben bu tarihte gündüz süresi fazlaysa bu 21 Haziran için konuşuyorum, kuzey yarımkürede bir yerdir. Gece süresi fazlaysa o zaman bu güney yarımkürede bir yerdir. Hemen grafiğe baktım. Gündüz uzunsa burada L şehri kuzey yarımkürede. Gece uzun vermiş. O zaman M şehri güney yarımkürede. K şehrinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşit vermiş. Bu da demek ki ekvator üzerinde bir yer. K şehrine de ekvator yazdım. Şimdi şıkları okuyalım bakalım. K güney yarımkürede bulunmaktadır. Hayır, ekvator dedim gitti. L'de yaz mevsimi yaşanmaktadır diyor. L kuzey yarımküre. Bu tarihten itibaren de yaz mevsimi başlıyor. Doğru. Emin olalım ama diğerlerine bir bakalım. M'de birim alana düşen enerji miktarı en fazladır. Hayır, bu durumda birim alana düşen enerji miktarının en fazla olduğu yer sıcak olan yer. Yani yazı yaşayan yer L şehri. M değil, gitti. Verilen tarihte öğle vakti saat 12'de özdeş cisimlerin gölge boyları ölçüldüğünde en büyük değer L'de elde edilir diyor. Şimdi L yazı yaşıyor. Yani en büyük açıyla buraya geliyor. O zaman en büyük açıyla buraya geliyorsa burada gölge boyunun en küçük olması gerekiyor. Kaldı ki bu eğer yengeç dönencesi üzerinde bir yerse hiç gölgesi oluşmaz. Yani gölge boyu sıfır olur. O zaman bu ifade hatalı. Cevaptan emin olduk. B şıkkı cevabımız. 9. T ve Y şehirlerinde özdeş cisimlerin gölge boyları aynı günlerde öğle vakti saat 12'de ölçülüyor. Elde edilen veriler aşağıdaki grafikteki gibiymiş. Ve buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Hemen bakalım. Şimdi tarih bize vermiş mi? Vermiş. Her birinin altında tarihini vermiş. 21 Haziran tarihinde gölge boyu mavide kısa. Ne demektir bu gölge boyu kısaysa? Demek ki daha büyük açıyla geliyor. O zaman sıcak yazı yaşıyor diyebilirim ben buna. O zaman bu tarihte yazı yaşayan T şehri kuzey yarımkürede. Y'ye bakalım. Y'de gölge boyu uzun. O zaman daha eğik açıyla geliyor. Bu tarafa baktığımızda 21 Aralık tarihinde gölge boyu çok kısalmış. Demek ki yukarıya gelmiş. O zaman bu tarihte bu yazı yaşıyor diyebiliriz. Yani bu güney yarımkürede. 21 Aralık'ta kısa olduğu için güney yarımkürede diyorum. Çünkü orada yaz başlamış.
Hemen okuyalım şıklarımızı. T kuzey yarımkürededir. Evet, kuzey yarımküre dedik. Doğru. Y'de 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanır diyor. Y nerede? Güney yarımkürede. En uzun gündüz 21 Aralık'ta yaşanır. Yanlışı buldum. Emin olalım. T'de 21 Aralık tarihinde birim alana düşen enerji miktarı en azdır. Kuzey yarımkürede burada kışı yaşıyor. Bu nedenle birim alana düşen ışık enerjisi en azdır. Böyle de bulabilirsin. Ya da gölge boyu uzunsa demek ki eğik açıyla geliyor. Daha az enerji bırakıyor. Böyle de bulabilirsin. Bu doğru. D. Y'de ilkbahar mevsimi 23 Eylül ile 21 Aralık tarihleri arasındadır. Y için ne dedik biz? Güney yarımkürede dedik. Güney yarımkürede ilkbahar 23 Eylül'de başlar. 21 Aralık'a kadar sürer. 21 Aralık'ta da ne dedik? Burada yaz başlıyor. Bu da doğru. Cevaptan emin olduk.